Yusuf, nereye geldin sen?
Arka dönme dolap varmış.
Evet.
Wow. Ben ilk önce dönme dolaba binmek istiyorum.
Binecek misin ona?
Evet ama çok hızlı.
Evet. Hadi bir gidelim o tarafa doğru gel.
Evet.
Ay çok güzel her şey.
Evet, çok güzel. İzledin?
Baksana çok güzel Yusuf.
Evet, anne bineceğim.
Binelim buna.
Güzel. Yaşasın baba.
<laughs> Hadi gel devam edelim bakalım.
Köpeği yanında gidiyormuş.
Evet ben de gördüm. <laughs>
Ben
Bu hızlı, bu sanki biraz daha büyükler için. Değil mi? Hadi gel. Koş koş koş.
Çok güzel yine var. Hızlı durmasaydı, çocuklar için yapsaydılar yavaş gitseydi.
O hızlı gidiyor.
Eve bak. Ev kapısı var orada.
Evet. Yusuf. <laughs> Bay bay.
Ev
Yo oraya bakma. Bakma oraya annem. Yusuf çok güzel görünüyor. Bay bay. <laughs>
Önce ne demişti?
Bay bay dedim.
Hello,
<laughs> Aleyküm selam. <laughs> Bay bay. <laughs> Hiçbir şey demiyorum. Bir şey demiyorum anneciğim, maske var ağzımda. Hadi gel, bitti. Burası açılıyor mu acaba? Kapın açılıyor mu acaba? Evet, açılıyormuş. Evet, orada nasıldı? Çok güzeldi değil mi? Gel hadi. Ama döme dolap çok hızlı Yusuf. Çocuklar için değil bence o. Gençler biniyor, abiler biniyor hep.
Tamam, ben de büyüyünce binerim.
Sen de büyüyünce binersin. Aynen öyle. Hadi bakalım.
Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyorlar? Çok tatlılar Yusuf. Git yanlarına dur hadi. <laughs> Çok güzel görünüyorsunuz. Hadi gel devam edelim. Yusuf senin kadar görünüyor. Bakayım bir.
Evet, pamuk şeker aldık.
Oo, senin kadar görünüyor.
Hı hı.
Hadi gel bakalım bu, bu sefer burada neler varmış. Biz diğer yere geldik.
Bak. Oraya bakın.
Hop, kocaman. Yusuf önünde dursana bir, ne kadar kocaman olduğu görünsün. Küçücük kaldı Yusuf. <laughs> Küçücük kaldın. Çok büyük.
Nasıl iki dakika şimdi?
Açalım bunu, ye.
Olur.
Ona mı bineceksin?
Hı.
Oh, her gelmemize hadi gel.
Bir iki Hı?
Tur. Bakalım ileride neler var. Bu çarşıyı da merak ediyorum ben.
Ne?
Al bunu.
Ne? Bak.
Bu çarşıyı da merak ediyorum ben.
Ha.
Hadi gel bakalım burada başka neler var. Burası daha küçük. Değil mi?
Evet. Açar mısın? Yemek istiyorum.
Tamam.
Elimle mi tutacağım?
Tabii elinle tutacaksın, yiyeceksin.
Tamam.
Bu ne böyle? Çok tatlı yapmışlar. Neydi onun adı? Yusuf, onun adı neydi?
Neyi?
Bunun, bu hayvanın. Neydi adı? Çok tatlı yapmışlar.
Açmamışlarmış. Aa!
Aha Yusuf. Bak buradaymış. Bak yan tarafa bak.
Evet.
Oraya da yapmışlar diyor.
Çok oturup
Baksana çok tatlı olmuş.
ben.
Olur. Birazcık daha yaklaş o zaman. Ha, oraya mı oturacaksın? Bu da kocaman değil mi? Ya.
Yandırmışlar mı bunu?
Tabii lambalar var.
Işık mı bunlar yoksa e, ateş mi ya?
Hayır annem, lamba lamba. Ya çok güzel görünüyorsunuz. Hadi burada bir fotoğraf çekelim mi? <laughs> Hadi. Onu da bir açıp yiyemedin Yusuf. Dur bekle. Oo, öyle mi yiyeceksin? Oo. Tadı nasıl?
Ama şekerli bu.
E şeker çünkü. Nasıl yani şekerli? Gel. Penguenin yanına gidelim. Ben dedim sana bu hayvanın adı ne dedim. Sen duymadın. Neydi onun adı?
Penguen.
Penguen. Hadi gidelim o tarafa doğru. Burası bu kadar değil mi? Bu çarşı daha küçük.
Hadi çıkmış.
Bay bay diyelim mi Yusuf'cum? Kapatalım.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
İçin arkadaşlar görüşürüz. İçinden de yuvarlak yapmışlar.
Evet. Evet öyle yapmışlar. Bay bay, görüşürüz.
Bay bay görüşürüz. Demek ki yiyelim diye yapmışlar öyle.
Evet demek ki.
Çok büyük hem de bu.
Evet, bay bay.
Bay bay.